Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karşınızdayız. Hemen amcamlar.
Ne yapacağız?
Video çekiyoruz. Ömer amcamla kızını bir video çekecek. Ondan sonra Ömer amcam da soru soruyor bana. Ben de onu cevaplıyorum.
Tamam. Soruyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Baban nerede çalışıyor?
Çok basit.
Evet.
Otobüsünde çalışıyor.
Aferin. Hani böyle otobüse biniyorsun, bir kartı basıyorsun ya, onun adı ne?
Otobüs kartı.
Niçin basıyorlar?
Oturmak için.
Oturmak için. Aferin. Sen hangi takımlısın?
Fenerbahçe. Sen?
Ben de Fenerbahçeliyim.
Annem Fenerbahçeli. Babam Beşiktaşlı. Babamla İsmail Beşiktaşlı. Çünkü kardeşim Beşiktaş forması.
Benim dedemin adı ne?
Çok kolay. İsmail.
Senin kardeşin adı mı?
Evet. Ama çünkü öldüğü için benim kardeşimin adı oldu.
Senin adın ne?
Derya Gül.
Derya ne demek?
İnsan demek.
Peki Derya'nın şarkısını söyle.
Dünya dünya yalan dünya. Bir kızın adı Derya. Başka ne diyeyim? Hadi bir tane daha soru sor.
Bir tane daha soruyorum. Bu bindiğimiz taksiler var ya.
Evet.
Onlar ne renk?
Tabii ki de çok basit. Sarı.
Vay, otobüsler?
Sarı.
Otobüsler de mi sarı?
Evet.
Hani böyle ezan okunuyor ya.
Hı.
Dedem bir yere gidiyor.
Evet.
Nereye gidiyor?
Camiye, çok basit.
Peki annen sana para veriyor ya.
Evet.
Git diyor, ekmek al diyor. Nereden alıyorsun?
Çok basit, bakkaldan.
Başka?
O neydi? Soru sor. Ben bilmiyorum.
Hani ekmeklerin yapıldığı yer var ya, onun adı ne?
Çok basit. Tabii ki de Kabir abi birisine cevap söylüyor. Ve onlar geçiriyor. İş yeri oluyor.
Peki çok alışveriş yapmak için nereye gidiyoruz?
Markete.
Marketten neyle alışveriş yapıyoruz?
Çok basit. Arabayla.
Hayır, alışveriş yaptık ya.
Hı.
En son parayı neyle ödüyoruz?
Çok basit kartla.
Kart.
Evet.
Parayla ödemiyoruz mu? Aferin, bildin.
Kartla ödüyor baba. Çünkü babam der ki bu marketi parayla beslemiyorlar. Bu kartla buraya bu kartla besliyorlar.
Markette her şey var mı? Ne var?
Var. Çok kolay. Abur cubur.
Evet.
Yemekler falan.
Başka?
Çok kola. Çok krem. Halley.
Ha, senin en sevdiğin yemeğin adı ne?
Patates tek.
Başka?
Bulgur.
Evet.
Pilav. Ondan sonra tavuk yemeği.
Tavuk yemeği.
Evet.
Tavuğun yavrusunun adı ne?
Tabii çok kolay. Eşek.
Tavuğun yavrusunun adı.
Civciv.
Aferin, bildin. Sabahleyin biz yem veriyoruz ya.
Evet, kuşlar.
O kuşların ismi ne?
Kumru. Karga.
Garga. Başka?
Helen.
Tamam, bitsin mi video?
Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.